Yaylar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sevgili yay burcu olan arkadaşlarım, yükselen yaylar ve ay burcu yay olanlar. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz ki. Yaylarla müthiş bir enerjim var. Yay erkeği, yay kadını gerçekten çok enerjiksiniz, çok tatlısınız ya. Size asla kızılmıyor biliyorsunuz değil mi? Kızamaz yani, bir insan gelip size şöyle sinirlenemez. Ne yapsanız mübah yani, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir sürprizim var ama videonun sonunda şimdi önceki videodan kaldığım için <laughs> buraya koymuştum, şimdi geri aldım arkadaşlar. Burada bazı şeyler yazıyor ve sizler için çekeceğim. Aracı olacağım, aracı olmaya niyet edeceğim. Sizlerle buluşturacağım buradaki mesajı ama videonun sonunda arkadaşlar sürpriz yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Evet, şimdi zamandan bağımsız bir zamana niyet edeceğim. Videoyu izlediğiniz an için geçerli olsun. Bir konuya odaklanabilirsiniz, bir kişiye odaklanabilirsiniz. Gerçekten de beni dinleyen yay burcu arkadaşlarımın hangi enerjisi baskın geliyorsa bana onu anlatacağım size. Uymayan kısımlar olabilir. Uyan kısımlar olacaktır. Uyan kısımları alın lütfen, kabul edin. Uymayanları bırakın, gitmesi gereken yere özgürleşip gitsin. Aman arkadaşlar, negatif evrene bıraktım, olumluları aldım tarzında olumlamalar yazılıyor yorumlarda görüyorum. Lütfen negatifi evrene bırakmayın. Aklıma geldikçe ikazda bulunuyorum çünkü söz büyüdür. Neden negatif evrene bırakacaksınız ki? <laughs> Evrene negatif verdikçe zaten evren size negatif sunacaktır. Aman diyeyim, dikkat. Yani bu kendine bir insana kötü dua etmesi gibi bir şey olacaktır. Bu konuya lütfen dikkat edelim. Çünkü benim bebeklerim her zaman çok bilinçlidir. Peki. Şimdi kendinize bir konu belirleyebilirsiniz. Bir düşünce, bir kişi. Hiç fark etmez. Güncel duruma odaklanın. Bir de gelecek durumlara odaklanın. Hani siz geleceği nasıl tayin ediyorsunuz? Zihninizde neler var? Ya da nasıl bir gelecek istersiniz? Hani hayallerinizi falan da işin içine katabilirsiniz tabii ki. Odak istiyorum bebişlerim. Saf bir kanal olmayı niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada olarak en doğru bilgiyi, en doğru enerjiyi beni dinleyen tüm yay burcu arkadaşlarımla beraber paylaşmayı niyet ediyorum. Şu an biraz maddiyatınızı ayarlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Paranızı. İşte şu kadar geliyor. Benim ödemem var. Ne yapayım? Hani eksiye mi düşeceğim? Düşmemek için ne yapabilirim? Neyi kısabilirim? Gibi bir takım planlamalarınız var. Bu size iyi gelecek. Hani hesabınızı, kitabınızı iyi yaparsanız, hesap kitap yapma durumları hani Güzel bir unutmadan ödemelerinizi geciktirmeden hani hareket ederseniz rahat edeceksiniz. Çünkü unuttuğunuz, böyle görmezden geldiğiniz, istemsizce göremediğiniz şeyler olabilir, noktalar olabilir. Bu konulara dikkat edin. Parasal durumlarla alakalı. Hani son dakika işte şuraya da bir ödemem vardı dememek için önceden bir bakın derim ben size. Çok maddiyat konuşuyor <laughs> arkadaşlar. Ay full para. Hadi bir tane daha para. Değnek geldi peki. Arkadaşlar iş temposu sizi yormuş olabilir. Ah, iş temposu yormuş olabilir. Okula gidiyorsanız okul temposu yormuş olabilir. Bir eğitim alıyorsanız okula gitmeyip hani bir kurs vesaire. Bu sizi yormuş olabilir. Bir yandan hem para harcamışsınız hem para gelmiş. Hem para harcamışsınız hem para. Bu şekilde aslında eskisinden biraz daha iyi bir maddi durumunuz var. Yani para kazanmayan, işi olmayan arkadaşlarım için de elinde parayı iyi tutabiliyor ve harcamalarına dikkat ediyor. Bu onu cimri birisi yapmıyor. Sadece kendi ayağını yorganına göre uzatmış oluyor. Bu konu sizi her zaman emniyette tutacak. Parasal düzlemde herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamayacaksınız sevgili yaylar. Buradan bunun müjdesini vereyim. Ancak biraz para harcamaktan korkabilirsiniz. Ya şunu da almayayım, şunu da yapmayayım. Kendi standartlarınıza göre düşünebilirsiniz. Yani aylık ne kadar para kendinize ayırıyorsanız, herkesinki farklıdır bu ölçüt. Birazcık işte şuradan kısayım, şunu almayayım, şuraya gitmeyeyim. Hep böyle bir kenara atma, bir birikim yapma düşünceleri geziyor aslında şu an biraz kolektifte arkadaşlar. Ama paylaşmaktan korkmayın, olur mu? Mesela gerçekten biriyle paylaşmak istiyorsunuz ya da bir şeyi gerçekten almak istiyorsunuz. Bir hediye olur vesaire. Bunu ama işte paramda azalma olur korkusuyla yapmıyorsunuz. Korkmayın çünkü paranın, o harcadığınız paranın yerine yenisi çok güzel bir şekilde gelecek. Siz sakın korkmayın derim ben size. Biraz enerjinizi düşüren insanlar var çevrenizde. Aslında seviyorsunuz onları da. Yani iyidir, hoştur diyorsunuz ama beni çok yoruyor. Yani seviyorum. Çok da tatlı insan. Ama oradan oraya, oradan oraya, ya ben yoruldum artık yani. Hani benim bile bir yayı bile yorduysa, <laughs> bu enerjiyi bile yorduysa bilemiyorum artık daha nasıl birisi. <laughs> Öyle diyorsunuz arkadaşlar. Birazcık kendinizi izole edip kendi odanıza, evinize çekilip arkadaşlar. Televizyonda, bilgisayarda bir şeyler açıp şöyle işte bir takım atıştırmalıklar yanınıza alıp içeceğinizi alıp, sevdiğiniz bir içecek fark etmez ne oldu alıp şöyle sıcak bir ortamda biraz keyif yapmak istiyorum ya diyorsunuz. Biraz keyif yapayım. Biraz ama yalnız keyif yapayım. Tamam, ben her yerde keyif yapıyorum ama bu sefer <laughs> ben biraz yalnız keyif yapayım diyorsunuz. Biraz uzaklaşma isteği gördüm sizde açıkçası. Umursamıyorsunuz hiçbir şey. Yani partneriniz geliyor size bir şey söylüyor, hiç umurunuzda değil.
Arkadaşınız geliyor, sen niye beni aramadın, hiç umurunuzda değil. Ödev mi varmış? İşe vaktinde gitmemişsiniz, işte patron mu kızacakmış? Hiçbir şey umurunuzda değil. Çok kendinize odaklısınız bu aralar. Bu sizi bir yerde size yanlış yaptırabilir. Aman diyeyim, dikkat. Ama biraz böyle kendinize yönelmiş vaziyette gördüm sizi. Peki. Kılıç 4. Kupa 8. Arkadaşlar ben alerji olmuşum bu arada. Ya benim artık kedilere alerjim var. Ya benim de kedim var. Sabahtan beri hapşırıyorum. Başım çok kötü ağrıyor. Peki. Evet. Ay burada hanginizinki imkansız aşk? Hanginizinkinin birbirinize sırtınızı döndünüz arkadaşlar? Niye böyle yaptınız? Ya burada birbirini çok seven iki insan var ama böyle arkalarını dönmüşler birbirlerine. Evet arkadaşlar, burada birbirini seven iki insan var. Küsüşmelerindeki sebep bu ilişkide, siz eril ya da dişil olun fark etmez ama bu ilişkide enerjim kiminle tuttuysa eril enerjinin hayatındaki diğer kadın anne olabilir. Bu anne ile bu gelinin çatışması durumları olmuş olabilir. Beni dinleyen yay kadını olabilir. Karşınızdaki eril enerjinin annesi. Ya da beni dinleyen eril enerji. Yani kendi durumunuza göre alın. Çok fazla kombinasyon yapmayacağım buradan. Ama eril enerjinin hayatındaki kadın yüzünden biraz küsüşme dönemi. Hatta bu çok güzel ileriye gidecek, ileriyi vaat eden bir ilişki, ciddi bir ilişki, belki söz nişan yaptınız hani kimisi için de öyle. Ya da bir 8 aydır, bir yıldır berabersiniz falan. Artık ciddiyete gidecek ama bir sözü, bir hükmü, bir kendini beğenmişliği sebebiyetiyle eril enerjinin hayatındaki kadın biraz böyle aranızı açmış arkadaşlar. Buradaki temel sebep bu. Hani belki bilmiyorsunuz niye açılmadı. Ben size söyleyeyim niye açıldı aramız diye. Temel sebep bu. Peki. Ay ama bu sizin burada bilmediğiniz farklı bir gerçeklik var arkadaşlar. Çok yüklenmeyin. Hayatınızda partnerinizde eğer küstüyseniz ona çok yüklenmeyin. Onun hayatında bilmediğiniz bir gerçeklik var. O ortaya çıkacak. O yüzden çok fazla yüklenmeyin derim. Ama bu gerçeklerle birlikte siz geçmişten beri yanınızda, yanı başınızda taşıdığınız bir şeyi bırakacaksınız. Kolektifi burada 10'a 15'e ayırırım sevgili yaylar. Benden özel danışmanlık alın. Kimin enerjimi tuttuysa. Çünkü genel konuşup geçilebilecek tarzda değil şu an. Geçmişten bırakacağınız şey elinizden bir para çıkması olabilir. Bir ödün vermek, hani bir süredir yanınızda tuttuğunuz bir parayı artık kendi ilişkinizi kurtarmak için harcıyorsunuz gibi bir durum olabilir. Artık geçmişten bu yana takılı kaldığınız bir düşünce var, bir şüphe var, bir kuşku var. Ya tamam, ben bunlara yer vermiyorum çünkü ilişkimi sekteye uğratıyor. Ben kendim devam ediyorum diyebilirsiniz hani bırakıp. Ama uyanışlarınız var arkadaşlar. Ve bu nihai bir son.
Ya öyle ya böyle. Nihai. Her şey nihayete erecek arkadaşlar. Her şey nihayete erecek. İyisiyle kötüsüyle nihayete erecek sevgili yaylar. İlişkilerinizde, askıda kalmış durumlarla, küs olduğunuz insanlarla ilişkileriniz, bir yere para gönderdiğiniz paranı gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorsunuz gibi. Sizi tereddütte bırakan, sizi küstüren ne kadar konu varsa çok güzel nihai bir sonuçlanması da var dedim. Peki sevgili yaylar, devam ediyorum. Bir dilek dileyin. Dileklerinizi geçirin aklınızdan bakalım. Oracle destemiz sizin için neler söyleyecek? Arkadaşlar şüpheye artık yer yok. Çünkü siz kendi küllerinizden yeniden doğmaya başladınız. Yani kendinize dair bir şüpheniz varsa bunu bırakın lütfen. Çünkü bittiğinizi sandığınız yerde bir anka kuşu gibi kendi küllerinizden doğacaksınız arkadaşlar. <laughs> Çok güzel geldi. Peki devam edeyim. Ay arkadaşlar tebrikler. Kendinizi tebrik edin. Çünkü ne yaptıysanız çok temiz bir şekilde yaptınız. Çok doğru bir şekilde yaptınız. Kalbinizin güzelliğiyle yaptınız. Kimileri öyle görüyor, kimileri görmüyor ama siz yaptığınızı kalbinizden geldiği için yaptınız. Evet, belki farklılıklar olabilir. Evet, bir takım şeyleri arkanızda bırakmış olabilirsiniz. Ama yürümeye devam etmek durumundasınız. Geçmişte artık hani geçmişte şöyle yapsam nasıl olurdu tarzında bakan arkadaşlarım. Böyle bakma lütfen. Dileğine götürecek şey seni bu değil. Bu geçmişe bakmak değil. Sen her şeyi temiz bir şekilde yaptın. İçinde şüphe kalmasın lütfen. Olduğun yerden de çok güzel bir şekilde küllerinden doğacaksın. Artık geçmişi bir noktada hani salmak, bırakmak tabiri caizse gerekiyor. Oranlara lütfen dikkat edin. İnsanlarla girdiğiniz iletişimlerde, gösterdiğiniz hareketlerde bazı şeylerin dozunu kaçırmak söz konusu olabilir. Lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Dışarıdan aynı görünüyor bu ikisi ama birisi zehir, birisi panzehir, oranları farklı. O yüzden siz dozunda hareket etmeye lütfen her zaman özen gösterin. O sizi artı davranmanız gereken bir durumda kurtarır, eksi davranmanız gereken bir durumda yine kurtarır. Evet, açılımımız bu şekilde, şifa olsun diyorum sevgili yaylar. 2023 yılına özel ek tarot yorumu yapıyorum sizler için. Sorunuza ilave olarak aşağıdaki profil linkimden bana ulaşabilirsiniz. Aralık ayında gelen danışanlarıma özel. Şimdi <laughs> en güzel yere geçelim. <laughs> Buraları toplayayım arkadaşlar. Hatta Şunu açalım. Şunları da aynı anda kapatayım. Evet. Odaklanın lütfen yaylar. Sevgili yay burcu arkadaşlarım, odaklanın. Gerçekten bir konuya odaklanabilirsiniz, bir kişiye odaklanabilirsiniz. Duymanız gerekeni duymanıza niyet ettim ve bunu öyle hazırladım. Duymanız gereken şey neyse, sizin almanız gereken mesaj neyse o burada çıkacak. Lütfen odaklanın. Heyecanlısınız hissedebiliyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Ben de piyango şeyi gibi arkadaşlar. Evet, seçtim. Hazır mısınız? Sizin mesajınız, duymanız gereken şey kartalla beraber geldi 16 numara. Yeterli para, yeterli vakit, yeterli uyku. Belki eksik kalmış olabilir ama amacı kilitlenmenin vakti geldi. Ertelemek kendine ihanet etmek demek. Niyetinin olduğu yere varacaksın. Yeter ki uç. Yeter ki uç dedi arkadaşlar. Bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şifa olsun diyorum. Hepinizi öpüyorum. Sizi sevdiğimi bir an olsun unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel danışmanlıklar için aşağıdaki profil linkini sizi bekliyor olacağım. Hepinizi öptüm.